Bugünkü konuğumuz Honda'nın küçük sınıftaki temsilcisi Honda Jazz. Dördüncü nesliyle birlikteyiz. Küçük sınıftaki bence en önemli modellerden biridir Honda Jazz. O nedenden dolayı da iki tane farklı Honda Jazz'ım oldu. Diğer rakiplerinden biraz daha farklı olarak bu biraz daha MPV vari, daha kullanışlı bir otomobildir. İçi daha geniştir, ekonomiktir, az yakar, bagajı, işte o arkadaki Magic Seats denilen koltukları vesaire bu otomobili ailenin tek otomobili olarak mümkün kılar. Sanki küçük sınıfın bir üstüymüş gibi. Tabii bunun yanında fiyatı da oldukça uygundur. Tabii yeni nesilden bahsetmiyorum. Ya da şimdiye kadar öyleydi. Yeni nesilde durumlar biraz daha farklı. Bu otomobilin fiyatı biraz yüksek. Yüksek olmasının nedeni aslında içinde çok şey barındırıyor olması. 1.5 litre 4 silindirli benzinli motorumuz var. Elektrik motorumuz var, hem de iki tane. Bataryamız var, bir de şanzımanımız var. Bunların hepsini zaten topladığınız zaman oldukça ciddi bir yakıt tutuyor. Anladığınız üzere Jazz artık hibrit olarak geliyor ve sadece hibrit olarak Avrupa'da satışa çıkacak. Daha önce de Jazz'ın elektrikli versiyonu olmuştu ikinci nesilde ama tabii o Türkiye'ye gelmedi. Fazla da üretilmedi. Honda cephesinden bu elektrik olayına bakarsanız Türkiye'ye ilk gelen hibrit otomobil Honda'ydı, biliyor musunuz? 2007 yılında gelen Honda Civic Hybrid, sonrasında gelen CR-Z ve yakın zamandaki CR-V Hybrid Honda'nın şimdiye kadarki hibrit modelleri. Honda da artık diğer markalar gibi yönünü elektriğe doğru çevirdi. 2040 yılında artık bütün Honda'lar ya elektrikli ya da hibrit olacak. Şimdi dönelim yeni nesil Jazz'a. Şimdiye kadarki Jazz modelleri böyle biraz daha MPV variydi dediğimiz gibi. Bu otomobilin tavanı biraz daha basık, 1 santim kadar ama yerden biraz daha yüksek. Boyut olarak aşağı yukarı aynı. Aslında büyük gözüküyor ama rakiplerine göre baktığınız zaman mesela bir Renault Clio ile aynı boyutta, biliyor musunuz? Ama içine girdiğiniz zaman onu birazdan anlatacağım. Durumlar biraz daha farklılaşıyor. Özellikle bu dördüncü nesilde bambaşka bir hal almış. Jazz Türkiye'ye sadece bir paket olarak geliyor. Bir donanım paketinde geliyor. Executive. Ama dış görüntü olarak da farklı bir versiyon daha var. Biraz daha böyle SUV gibi gözüken, yani crossover gibi gözüken Crosstar modeli var. Yanımızdaki o. Tamponun altındaki bakaritler, çamurluklardaki bakaritler, tavandaki barlar yerden biraz daha yüksek olması bu otomobili standart versiyondan biraz daha farklı kılıyor. İki opsiyon arasında boyut olarak da farklılıklar var. Bu otomobil tamponlarından da dolayı 5 santim kadar uzun, 3 santim kadar geniş ve yerden de yaklaşık 4 santim kadar yüksek. Görüntü olarak öyle inanılmaz bir albenisi yok. Hatta böyle eskiden Stream modelleri vardı MPV. Böyle önü aşağı doğru inen iki tane böyle Patlak göz gibi gözüken farlarıyla bir otomobil vardı ki bu otomobilde ben biraz ona benzettim. Böyle farklı açılardan baktığınız zaman sanki böyle size haylaz haylaz bakan bir çocuk gibi. Donanım olarak da Jazz hiç olmadığı kadar iddialı. Özellikle ön ve arka led farlar, işte ön arka park sensörleri ve içindeki donanımlar, onları birazdan anlatacağım. Bu otomobili hiç olmadığı kadar iddialı kılıyor. Jazz'ın arka kısmı biraz daha böyle kutu gibi. Yani otomobili MPV gibi gösteriyor. Burada zaten Crosstar olduğunu belli eden yazısı mevcut. Jazz Crosstar yazıyor. Diğer taraftaki yazı ise bu otomobil için özel bir yazı. Çünkü Honda ürün gamındaki ilk eHEV model bu. Dediğimiz gibi LED farlar ve LED stoplar standart olarak geliyor. O zaman küçük sınıflar için çok iddialı olan bir yere, yani bagaja bakalım. Bu arada buradaki logonun çevresindeki mavi de bu otomobilin hibrit olduğunu gösteriyor. Bagaj diğer Jazz'lar gibi biraz küçük. Yani bir Clio'nun bagajına baktığınız zaman ya da işte bir Fiesta'nın bagajına baktığınız zaman 60-70 litre daha küçük bir bagaja sahip. Yaklaşık 300 litre. Yaklaşık 300 litre diyorum çünkü Crosstar modelinin bagaj hacmi bir neredeyse 10 litre kadar daha küçük. Tabii bagaj küçük ama şu alt tarafta da şöyle küçük bir yerimiz daha var. Tıpkı Ford Puma gibi. Ama tabii altta tapası yok. Yani bir havuz yapamıyorsunuz. Fakat bu otomobilin asıl yükleme kapasitesi arka koltuklarda saklı. Onları size gelin şimdi göstereyim. Magic Seats, yani sihirli koltuklar. Honda'nın patentli ürünü ve en baştan beri Jazz'da bulunuyor. Arka tarafı bu şekilde kaldırıyorsunuz. Yani bir sinema koltuğu gibi ve şu şekilde sabitlediğiniz zaman bakın bu sabit kalıyor ve buraya istediğiniz yükseklikteki cisimleri koyabiliyorsunuz. Bir de tabii şöyle kapatıp aşağı doğru yatırdığınız zaman da dümdüz bir zemin ortaya çıkıyor. İşte kullanışlılık bu. İşte küçük sınıf bir otomobilde arkada bulamayacağınız bir alan. Neredeyse orta sınıfta bile bulamayacağınız bir diz mesafesi, baş mesafesi olarak da gayet yeterli. Arka koltuklar özellikle sırt bayağı bir yatık. Dolayısıyla burada rahatlıkla çok uzun yolculuklara bile gidilebilir. Ortada yine şaft tüneli olmaması çok iyi bir özellik. Ayrıca yine burada iki kişi için USB girişi olması da işi daha da zevkli hale getiriyor. Kullanışlılık konusunda bir detay da arka koltuklardan geliyor. Burada ceplerin yanında şurada da küçük bir yerimiz var.
Yeni Jazz'ın içi de Honda E'den alınmış gibi. Tabii o kadar böyle teknolojik değil ama şuradaki düz yapı, işte buradaki kadran, buradaki ekran, onların hepsi basit ama kullanışlı ve aynı zamanda da çevreyi böyle geniş geniş görecek şekilde yapılmış. Hani böyle akvaryumun içinden seyrediyorsunuz derler ya, onun gibi. Bu da insanı Jazz'ın içinde böyle ferah, mutlu ve enerjik kılıyor. Kullanılan malzemeler olarak bakarsanız Honda yine Japonlar arasındaki kalitesini konuşturmuş. Şu üst taraf tabii biraz sert ama şu ortadaki kumaş son zamanların yine modası ve buradaki malzemelerin farklı olması otomobili böyle daha güzel kılıyor. Tabii şu direksiyondaki kemik rengi ve şu vites çevresindeki kemik rengi yapı da otomobili biraz daha böyle ferahlaştırıyor. Bunun yanında otomobilin fonksiyonelliğini gösteren böyle farklı saklama cepleri de var. Mesela işte buradaki iki bardaklığın yanında şuralardaki bardaklıklar Jazz'daki en sevdiğim özelliklerinden biri ve uzun zamandır da zaten nesilden nesile bu şekilde devam ediyor. Klima açıkken özellikle yazın içeceğinizi soğuk tutmaya yarıyor ya da ısıttığınız zaman sıcak olarak devam ediyor. Crosstar donanıma sahip olduğunuz zaman dediğimiz gibi yerden 4 santim kadar yükseksiniz. Bu da sizi bu tip böyle hafif arazi şartlarında daha rahat kılıyor. Tabii diğer küçük sınıftaki rakiplerine göre. Şimdi otomobilin hibrit teknolojisi diğerlerinden biraz daha farklı. Ondan birazdan bahsedeceğim. Ama öncesinde oturma pozisyonuna ilgili biraz konuşmam gerekiyor. Jazz'ın oturma pozisyonu her zaman için diğer küçük sınıftaki rakiplerine göre biraz daha yüksektir. Yani daha MPV ya da SUV varidir. Bunda ise durum biraz daha farklılaşmış. İçerideki görüş mesafesi inanılmaz bir şekilde artmış. Onun da en büyük nedenlerinden biri şu öndeki camın biraz daha yatırılmış olması ve şu A sütununun, ki aslında A sütunu bu, buradaki sütunun biraz daha incelmiş olması, böylece cam alanının daha fazla genişlemiş olması ve buradan baktığınız zaman da her yerin cam mekan gibi gözükmesi. Bu da size tabii ferahlık sağlıyor. Japonlar ferahlık sağlamak için daha başka tekniklere de başvurmuşlar. Mesela ön konsolu, ön göğsü mümkün olduğu kadar aşağı indirmişler. Hatta buradaki gösterge panelinin üzerindeki gölgeliği bile kaldırmışlar. Görüşü etkilemesin diye. Tabii o durumun biraz dezavantajları da var. Özellikle şu üst taraftan gelen güneşte, yani güneş yukarıda olduğu zaman gösterge paneli biraz parlıyor. Burada yine küçük bir dijital ekran var. Yani Bütün şuradaki çerçeveyi kaplamıyor. İçeride daha küçük bir şekilde kalmış. Ama buradaki ekran, yani multimedya ekranı diğer Honda modellerinden alışık olduğumuz ekran gibi değil. Daha renkli, daha rafine, daha hızlı tepkileri var ve çözünürlüğü de sanırım daha yüksek. Bluetooth bağlantısıyla, yani kablosuz olarak Apple CarPlay ya da Android Auto'nun da bu otomobilde mevcut olduğunu söylemem gerekiyor. Onu atlamayalım. Bir özelliği daha var. Kullanışlı. Yani burada fiziksel bir sürü butonu bulunuyor. Ana menü butonu ya da işte buradaki ses butonu gibi. Bu aynı kullanışlılık aşağıda da devam ediyor. Yine burada 3 tane klima, yani iklimlendirme butonu var ama bunların da hepsi fiziksel. Bunun yanında yine Executive donanım paketlerinde standart olarak gelen koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma da mevcut. Hemen aşağıda yine güzel bir gözümüz var. İki tane USB girişimiz var. Bu iki USB girişin birisi daha yüksek voltajlı. Dolayısıyla daha hızlı şarj edebiliyor. Yani bir tanesinin bağlantı, bir tanesini şarj olarak kullanabilirsiniz. Onun yanında yine ne olur ne olmaz burada bir 12 volt soketi de mevcut. Şanzımanımız yine diğer Jazz modelleri gibi CVT ama CVT'nin farklı bir modeli. eCVT. Çalışma prensibi, mantık aşağı yukarı aynı ama uygulama şekli biraz daha değişik. Hani CVT'lerin böyle basarsın devir yükselir ama otomobil gitmez ya. Bunda o his biraz daha azaltılmış. İçten yanmalı motor, elektrik motoru, şanzıman yani kavrama, dolayısıyla bütün yürür aksam gücü tekerleklere daha net, daha hızlı bir şekilde iletiyor. Jazz'ı biraz Honda E'ye benzetmiştim ya. Bakın konsolun alt tarafları mümkün olduğu kadar yukarıda tutulmuş. Dolayısıyla dizler burada çok serbest. Yani bir taburede oturuyormuşsunuz gibi. Bu da size bir ferahlık sağlıyor. Yani otomobilin her yerinde böyle Japon evleri vardır ya, böyle minimalist, böyle huzur içinde oturursunuz. Onun gibi bir durum var içeride. Her şey kolay. Her şey olması gereken yerde. Atıyorum mesela buradaki işte göstergenin ışığını ayarlıyorsunuz ya da yükseltiyorsunuz, alçaltıyorsunuz. O bile kocaman bir butonla yapılmış. Yani buradan içeri girip ya da buradaki menülerin içinde kaybolmuyorsunuz. Her şey basit. Burada küçük bir düğme var. Bu düğmeden menüler arasında geçiş yapıyorsunuz, geri gidiyorsunuz ya da menülerin merkezine geçebiliyorsunuz. Yine park sensörleri BMW'deki gibi bütün sürüş yardım sistemleri vesaireyi devreye sokup çıkartan bir kısa yol tuşu yine bu otomobilde mevcut. Bu arada otomobil Executive donanım olduğu için içeride 10 tane hoparlör var. Merkez hoparlör dahil olmak üzere ve arkadaki subwoofer dahil olmak üzere. İyi bir müzik sistemi mevcut. Onun yanında içeride 10 adet olan başka bir şey daha var. Hava yastıkları.
Hava yastıkları konusunda da bu otomobilde yine bir ilk var. Bakın şurada. Honda mühendisleri yeni Jazz'da ortaya airbag koymuşlar. Bunun için koymuşlar? Herhangi bir kaza anında yolcuyla şoförün birbirlerine çarpmaması, işte kafalarını vesaire vurmaması için. Şu araya bir perde gibi açılıyor. Yani buradan bir hava yastığı açılıyor, buradan bir hava yastığı açılıyor, buradan bir hava yastığı açılıyor ve diz hava yastığı ile beraber tamamen içeride hapsolmuş şekilde yumuşak yerlere temas ederek bir kaza anında minimum yara almanızı sağlıyor. Kullanışlılık konusuna devam edersek işte burada bir torpido gözünün yanında hemen şurada da yine üst tarafta bir torpido gözü daha yer alıyor. Crosstar'da iç tarafta da farklı olan şeyler var. Mesela bu döşemeler gibi. Döşemeler suya dayanıklı. Yani otomobili her zaman biraz daha böyle arazi şartlarında ya da işte hobiyi seven insanların kullanacağını düşünmüşler. Dolayısıyla işte ıslak girdiğiniz zaman ya da buraya ıslak bir şey koyduğunuz zaman leke yapmıyor ya da içine emmiyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Çift kollu direksiyon simidi oldukça kullanışlı ve malzeme olarak özellikle şuradaki düğmeler ve bu düğmelerin gece yanan ışıkları çok kaliteli duruyor. Fakat şu ortadaki airbag, yani bakın bir uçağın burnu gibi gözüken airbag şöyle biraz sallanıyor. Bu normal midir? Ona bir yorum yapamayacağım. Crosstar baz modele göre sadece böyle yerden biraz yükseltilmiş ve işte o dodikler eklenmiş gibi bir model değil. Teknik olarak da biraz farklılıklar var. Sadece süspansiyonla yerden yüksek değil, bunun yanında lastik yanakları da ve jantlar da tabii bir derece daha yüksek. Normal Jazz'larda 185-55 R16 lastikler kullanılırken bunda ebat 185-60. Tabii bununla beraber iz genişliği de farklı. Ön lastiklerin basma aralığıyla arka lastiklerin basma aralıkları biraz daha farklı. Hatta direksiyonun dönme açısı bile bunda biraz daha geniş. Yani direksiyon daha fazla dönüyor. Bu ne demek? Yine böyle çok sıkı olmayan zeminlerde daha rahat manevra yapabilmek için direksiyon tepkisinin biraz daha azaltılmış olması anlamına geliyor. Tabii bu kullanırken çok olumsuz etkilemiyor. Jazz çünkü böyle çok net tepkileri olan, acayip böyle rigid şasisi olan bir otomobil değildir. Hiçbir zaman da olmadı ve aynı şekilde de devam ediyor. Fakat çok ilginçtir. Çok da acayip yol tutar. Hatta Japonlar, belki biliyorsunuz, Japonya'da işte ve bazı uzak doğu ülkelerinde Honda Jazz olarak değil, Fit olarak geçiyor. Bu otomobili pistler için hazırlayıp oldukça ciddi zamanlar, ciddi performanslar sergiliyorlar. Hatta daha öncesinde K20 yani Type R motorlu bir Honda Jazz çekmiştik. O da inanılmazdı. Onun videosunu da buradan izleyebilirsiniz. Oradaki ustalarımız da Honda Jazz'ın alt tarafının işte o bağlantılarının vesaire acayip iyi olduğunu, çok iyi yol tuttuğunu ve çok sağlam olduğunu da özellikle söylemişlerdi. Zaten çok da hafif bir otomobil değildir boyutuna göre bakarsanız. Bu otomobilin kilosu 1300 kilo.
Ama Crosstar olduğu zaman bir 27 kilo daha artıyor. O nereden geliyor, dodiklerden vesaire mi onu bilmiyorum. Süspansiyon tatlı sert, çok yumuşak değil. Ama özellikle diğer Japon ve Honda modellerine baktığınız zaman bu otomobilde ciddi bir izolasyon çalışması olduğunu da fark edersin. Hem rüzgar sesi konusunda hem de yol sesi konusunda ciddi anlamda ilerleme var bu otomobilde. Rüzgar sesi demişken aynalar da her zaman şuradaki sütunun burasındadır. Bu arada şu öndeki sütunların incelmiş olması otomobilin özellikle kaza anında daha dayanıksız ya da daha güvensiz olduğu anlamına gelmiyor. Hatta Japonlar özellikle önden kaza anlarında buradaki yapının darbeyi daha iyi emdiğini ve böylece kabine darbenin daha az iletildiğini söylüyorlar. Zaten Euro NCAP testlerine bakarsanız 5 yıldız aldığını bu otomobilin görürsünüz. Jazz Executive donanım paketinde neredeyse her şey var. Şerit takip asistanı, adaptif cruise control, tabela tanıma sistemi, LED farlar, işte bütün sensörler vesaire, işte Bluetooth'lar, şunlar bunlar, bir otomobilde arayacağınız her şey bunda mevcut. Bir tek eski jenerasyonlarda cam tavan vardı. O çok güzel gözüküyordu. Bunda herhangi bir sunroof ya da cam tavan almanız mümkün değil. Şimdi bütün bunları geçtiysek otomobilin biraz da performansına bakalım. Yani bu hibrit sistem nasıl çalışıyor ona bir göz atalım. Bu otomobilde iki tane elektrik motoru var. Bir tanesi aslında jeneratör olarak görev alıyor. Bir tanesi ise güç üretiyor. Tabii bunun yanında yine 1.5 litrelik 4 silindirli 98 beygir üreten ve 131 Nm tork üreten bir içten yanmalı benzinli motorumuz var. VTEC. Bir de Jazz'larda belki biliyorsunuzdur benzin deposu ön taraftadır, koltukların arkasındadır. Şu arkadaki o sihirli koltukların çalışmasına imkan vermek için. Elektrik motoru da 109 beygir güç üretiyor ve 253 Nm tork üretiyor. Ama bildiğimiz plug-in hibritler gibi değil bu. Yani sadece elektrikle çok uzun süre gidemiyorsunuz. Biraz daha Toyota'ya benziyor. Zaten Honda yetkilileri de bu otomobilin sadece elektrikle gittiği menzil konusunda bir açıklama yapmıyorlar. Ama ne kadar kullanmışız? Yaklaşık 250 kilometredir bu otomobili kullanıyoruz. Bu arada sıfır geldi. İlk biz açtık her şeyini. Bu süre zarfında edindiğimiz tecrübeyle 1-2 kilometre, hadi bilemedin 3 kilometre sadece elektrikle gidebiliyorsunuz. Şimdi burada bakın iki tane gösterge var. Biri yakıt göstergesi, biri de bataryanın doluluk göstergesi. Motor çalışırken her zaman batarya şarj oluyor burada. Aynı zamanda da batarya yürümeye yardım ediyor. Fakat işte iki tane elektrik motoru dedik ya ve şanzıman dedik ya, bunlar şanzımanın içinde yerleşmiş durumdalar. Özellikle şehir içi kullanımında, yani otomobilin en çok kullanılan durumunda, onu da 40 kilometreye kadar söylüyorlar. 40 kilometreye kadar olan kullanımlarda sadece elektrik ve elektrik artı benzinli motorla seyahat edebiliyorsunuz. 40-80 kilometre arasında Bu biraz karışık kullanım oluyor. Yani hem otoyol hem şehir içi kullanımı anlamına geliyor. Burada hibrit kullanım, yani hem benzinli ve elektrik kullanımı birlikte kullanım biraz daha fazlalaşıyor. 80 km ve üstü süratlerde ise, ki bu tamamen otoyol kullanımı gibi oluyor. Burada da elektrik motoru artık devreden çıkıyor. Benzinli motor devreden çıkıyor. Ortadaki kavrama elektrik motorunu bypass ediyor ve direkt içten yanmalı motor tekerleklere güç üretiyor. Yani elektrik motoru her zaman devrede değil. Bir de mesela bu otomobilde farklı olan şey bu sürüş modlarını buradan seçemiyor olmanız. Sadece şurada bir ekonomi modu var. Buna bastığınız zaman ise işte elektrik motorunu daha fazla devreye sokuyor. İşte gaz pedalını biraz daha yumuşatıyor. Böylece otomobilin daha ekonomik olmasını sağlıyor. Güç akımını buradaki gösterge tablosundan görebiliyorsunuz. Gayet kolay okunabiliyor. Bakın tekerlekler dönüyor. Yani kinetik enerji burada elektrik enerjisine dönüşüyor ve bakın bataryayı dolduruyor. Bariz bir şekilde burada batarya doluluk oranı yükselmiş oluyor. Şu anda mesela benzinli motorumuz çalışmıyor. Bakın şimdi ise yokuş tırmanmamıza rağmen sadece elektrik motoruyla gidebiliyoruz. Şimdi batarya azalmaya başladığı zaman benzin motoru devreye girecek, çalışacak ama rölantiden biraz daha yüksek bir şekilde sabit olarak çalışacak. Yani siz gaza bastığınız zaman motorun devri yükselmeyecek. Bakın çalıştı. Bakın gaza arttırıyorum. Hep aynı devirde çalışıyor. Bataryaları şarj ediyor. Lastiklere güç iletmiyor. Fakat gaza belli bir miktardan fazla bastığım zaman bu sefer hemen burada da gösterdiği gibi hem elektrik motoru hem de benzinli motor tekerleklere güç üretmeye başlıyor. Yani kombine güç üretmeye başlıyor. Bakın gaza bastığınız zaman da bayağı da gidiyor. 100 kilometreye 9,5 saniyede çıkıyor. Bu arada Crosstar versiyonu biraz daha yavaş, 9.9 saniyede çıkıyor ve son sürati de 175 kilometre olarak veriliyor. Ama diğer Jazz'lar arasında şimdiye kadarki en iyi performans diyebilirim. Bakın ayağımı gazdan çektim. Hemen motoru stop etti ve tekerlekler tekrar bataryayı doldurmaya başladı. Bu sistem CR-V hibritteki sisteme benzeyen bir sistem. Bunun yanında önümüzdeki aylarda gelecek olan yeni HR-V'de de aynı sistem mevcut olacak. O da 1.5 litrelik bir motora sahip olacak ama tabii güç olarak bundan biraz daha yüksek olacak. Şimdi bu otomobille ilgili birkaç soru geldi. Hemen onları yanıtlayayım. Bir kere Jazz'ın başka versiyonu gelecek mi? Donanımsal olarak ya da işte motor olarak. Çünkü özellikle Orta Doğu'da sadece benzinli motora sahip Honda Jazz'lar da var.
Gelmeyecek. Sadece bu versiyonla gelecek. Tüm Avrupa'dan bahsediyorum. Ve Türkiye'de de yüksek donanım çok fazla tercih edildiği için bu otomobil sadece executive olarak gelecek. 2. Honda fabrikası ne zaman kapanıyor? Eylül ayında kapanıyor. Yani 2021 Eylül'ünde kapanıyor ve artık Honda Civic'ler de yurt dışından ithal edilecek. Bu arada artık Honda Civic hatchback gelmeyecek. Bunu da üzülerek belirteyim. Peki Honda Civic'te hibrit gelecek mi? Hayır, şimdilik öyle bir planda yok. En azından yakın gelecekte. Peki diyorsun ki o kadar hibrit, işte dizellerin yerini alacak, az yakıyor vesaire. Ne kadar yakıyor? Bu otomobilin yakıt tüketim katalog verisi de yine iki model arasında ayrışıyor. Crosstar 4.8 litre yakarken normal versiyon 4.6 litre yakıyor 100 kilometrede. Benzinliğe göre bayağı iyi değerler değil mi? Tabii egzozdan salınan zararlı gazlardan hiç bahsetmiyorum bile. Peki biz ne kadar yakmışız? Hemen ona bakalım. Şuradan yol bilgisayarı. Otomobili hiç sıfırlamadım. Daha 0 kilometre alındı. Yani otomobil 282 kilometrede, buradaki sayaçta 282.1'i gösteriyor. Diyor ki 5.3 litre yakmışsın 100 kilometrede. <laughs> Bayağı iyi bir rakam. Ki ben bunu otoyolda da kullandım ve nasıl gidiyor diye bayağı ciddi ciddi de bastım. Ne yalan söyleyeyim. Yani bu değerleri daha aşağı çekmek mümkün. 646 kilometre daha yol gidebilirsin diyor. Bu acayip bir rakam. Neredeyse yarım depoya yakınız. 280 kilometre yol yapmışız ve hala 646 kilometre gidersin diyor. Depo bu arada 40 litre. Uyandırayım. Yani bayağı az. O zaman gelelim bizim meşhur sorumuza. Ben bu otomobili alır mıyım? Bilmiyorum, belki objektif bakmıyor olabilirim. Honda Jazz'ı çünkü çok severim ve herkese de öneririm. Aslında Jazz böyle herkesin gözü önünde olan bir model değildir. Küçük sınıf otomobil istediğin zaman hep böyle akıl neye gider? İşte Clio'ya, Fiesta'ya, işte i20'ye. Çok da otomobil var. Corsa, işte 208 var. Daha neler var aklıma gelmeyen. Toyota Yaris var mesela. Bunların arasında bu otomobil fazla böyle ilk akla gelmeyen otomobillerden biri. Eskiden fiyatları da aşağı yukarı aynıydı. Ama bunun fiyatı biraz yüksek. 310 bin lira. Eğer Crosstar almak istiyorsanız 320 bin TL vermek durumundasınız. Yani bir anda böyle küçük sınıf bir otomobile diye gözler açılıyor. Ama onu çok öyle düşünmemek lazım. Bir otomobil var. Bir de otomobili oluşturan komponentler var. Bunda çok komponent var. Batarya var. İki tane elektrik motoru var. İşte yine şanzıman var. Motorumuz var. Donanımsal olarak neredeyse bu otomobilde, neredeyse küçük sınıf otomobilde olan her şey var. Ve bunların hepsi için İstenen fiyat 300 bin liranın üzerinde. Evet, yani küçük sınıf otomobil için pahalı ama bu bahsettiklerimin hepsini üst üste koyarsanız da fiyat çok da pahalı değil. Yani ailenin tek otomobili olarak küçük sınıfta kullanabileceğiniz en iyi alternatif bu. Bir de şöyle bakalım. Yani rakipleri kaç para? Evet, rakipleri arasında 200 bin TL'nin altında fiyatları olanlar var. Düşük donanımlılar. Ama mesela hibrit olarak yok. Aslında rakibi de yok. Yani hibrit olarak neyi görebilirsiniz? Toyota Yaris mesela, değil mi hibrit? Onun fiyatı kaç para biliyor musunuz? 353 bin lira. Ya da belki CHR'ı mı göreceksiniz? Yani CHR'yi, Toyota'yı. Onun fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 500 bin liralara çıkmış. Hadi onda teşvik var. Teşvikten dolayı biraz aşağıda. Ama bu otomobil işte %80 ÖTV'ye girdiği için ve bu otomobilin mesela İngiltere fiyatına baktığınız zaman da 19 bin sterlinden satılıyor. Yani yine rakiplerine göre bir hayli pahalı. Yani ne yalan söyleyeyim, hep böyle bir otomobil düşünüyorum ya 5008'in yerine ne alabiliriz diye. Her şey çok yükseldi. Acaba diyorum Jazz mı? Eğer devletimiz teşvik verirse bunun hibrit olmasından dolayı, çünkü Toyota'ya göre teşvik verilmiş durumda 1.8 litreye göre. Toyota şimdi 1.5'e iniyor. Eğer onun teşviği devam ederse Jazz'a da iyi bir indirim gelebilir. Kim bilir. Bu testimizden de şimdilik hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz o beğenme butonuna basmayı, bol bol yorum yapmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Zaten kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle o çan simgesine basarak bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.